Merhaba arkadaşlar, on iki Kasım Cumartesi günü Ankara yarış programıyla birlikteyiz. Bugün Ankara'da sezonun son yarış günü. Dolayısıyla e, olur da hani altılı bilen çıkmazsa e, devir olmayacak. beş bilene, dört bilene vesaire dağıtılacak ikramiye. Programa baktığımızda da e, yani devir etme ihtimali çok uzakta gözüküyor. Hepinize keyifli seyirler ve bol şanslar diliyorum. Birinci koşuyla birinci altılı ganyan başlıyor saat on üçte. İki yaşlı İngiliz taylarının bin beş yüz metre kum pistteki satış iki koşusu. Tayların satış fiyatı da yüz bin lira. altı numaraya baktığımızda doksan altı bin lira fiyatları var. E, ve performanslarına baktığımızda yani elle tutulur bir performans sergilemiş bir tay yok. Yok. E, oldukça vasat e, dereceler yaptı taylar. Üçünü eşit şanslı olarak görüyorum. İlki üç numaralı King Demirkır, sonra altı numaralı Pakovi ve son olarak beş numaralı Mayde Sister'ı eşit şanslı olarak görüyorum birinci koşuda. Sıralamam üç, altı ve beş. İkinci koşuda üç yaşlı Arap tayları bin altı yüz metre çim pistte meydandan çıkmak için mücadele verecek sekiz tay. Yine üç tay değerlendirmeme aldım. İlki Müslüm Çelik idaresindeki yedi numaralı Kadruşka olacak. Uzayan mesafede e, avantajlı olacağını düşünüyorum. E, favorim yedi numara. Rakipleri dört numaralı Tufan. Bu mesafede koşmuş e, nadir taylardan biri buradaki. Ama o da sık sık startta kalıyor. iki üç boy oyalanıyor startta. İyi bir start çıkışı yapması halinde e, kazanması normal sonuç olur ama dediğim gibi startta kalmasından dolayı ben ikinci şans olarak görüyorum dördü. Son olarak da iki kez koşan Kaysbert temsilcisi altı numaralı Aysar iki yarışında farklı takılarla koştu. Bugün için yine takılarını değiştirdi ilgilileri. Üçüncülüğü özellikle oldukça tatminkardı. Bugün için üçüncü tercihime yazdım. Sıralamam yedi, dört ve altı oldu ikinci koşuda. Üçüncü koşu ile yedili plase başlıyor. üç ve yukarı yaşlı İngiliz atları iki bin iki yüz metre çim pistte koşacak. Şartlı beş koşuda yedi safkan yarışa kayıtlı. Yarışı kazanmasını beklediğim safkan Gökhan Kocakaya idaresindeki beş numaralı Lord of Game olacak. Ee, uzun bir aradan sonra yarış gördü. beş altı ay aradan sonra yarış gördü. bin altı yüz metreyi bir otuz altı doksan sekiz ile ikincilikte kaldı. Bugün için iki bin iki yüz metrede e, daha iyi koşup rakiplerini geçmesini bekliyorum. Banko diyorum beş numaralı Lord of Game için.
Dördüncü koşu ile Ankara'da ikinci altılı ganyan başlayacak saat on dört otuzda. üç ve yukarı yaşlı İngiliz atları bin altı yüz metre çim pistte koşacak. Handikap on altı koşuda on bir safkan yarışa kayıtlı. üç numaralı Beyazıt ile on bir numaralı Ice-T yarışa ekürü olarak katılıyor. Buradaki önceliğim dört numaralı Golden Jet olacak. Oldukça e, formda bir safkan. Totosuna baktığımızda bir iki, bir üç, bir dört şahane bir performans sergiledi. Perfect Storm temsilcisi ve ekürünün atları da oldukça formda. Önceliğim dört numara. Yine de e, tek bırakmayacağım. E, ikinci altılı ganyan ilk ayağı e, zorlu bir yarış. Yanına yazdığım ilk rakip ekürülerden üç numaralı Beyazıt. E, yani startta kalıyor ara sıra, iyi bir start çıkışı yapması halinde dört numaranın ilk rakibi bana göre ekürü avantajıyla üç numara. Sonra yedi numaralı Endless Seas üçüncü tercihime yazdığım safkan oldu ki e, bu pist ve mesafede bir otuz beş doksan altısı var e, ki kazanmıştı o yarışını. Üçüncü tercihimde öneriyorum. Son olarak da e, yine son yarışlar özellikle e, çok iyi bir numaralı Kendoit dördüncü tercihime yazdığım safkan oldu. Sıralamam dört, üç, yedi ve bir oldu dördüncü koşu için. Beşinci koşuya geldiğimizde iki yaşlı İngiliz taylarının bin iki yüz metre çim pistteki açık A üç yarışı Hitit koşusu. dokuz tay mücadele verecek burada. üç numaralı Gezzal ve altı numaralı Tur Demirkır yarışı ekülü olarak katılıyor. Oldukça da şahane performans sergilemiş taylar var burada. Özellikle sekiz numaralı Çayka doksan dört handikapa ulaştı beş yarışta ve e, potansiyeli çok yüksek bir tay, maşallah diyelim hepsi için. E, yani aslında yanına at yazmak e, istemiyorum ama yani Saadettin Boryaz evet çok usta, çok tecrübeli bir jokey de ne zaman tek attım diye kendime sorduğumda pek hatırlamıyorum açıkçası. Özellikle birinci altılı ganyan şablonumda e, müsait. E, yanına e, rakip yazdım. Önceliğim sekiz numaralı Çayka olsa da altı numaralı ekürülerden altı numaralı Tur Demirkır, e, sonra iki numaralı Emil Kurcak ki dereceleri, performansı şu, şu ana kadar şahane bir performans sergiledi. üç yarışın ikisini kazandı. İlkinde e, ikinci kalmıştı. Bugün içinde e, bu rakiplerin yanında şanslı olacaktır. E, birinci altılı ganyan şablonunda sekiz altı iki yazdım. E, yani sekiz numara tabii ki rakiplerinin şu ana kadarki performansına ba- baktığımızda bu rakiplerini geçmesi gerekir. Yine de ben e, sekiz altı iki diyorum. İkinci altılı ganyan şablonumda sekizi tek bıraktım. Bilmiyorum, kuponunda yeri olanlara öneririm altı ve ikiyi.
Altıncı koşu birinci altılı ganyanın da son ayağında üç yaşlı İngiliz tayları bin dokuz yüz metre çim pistte koşacak. Handikap on yedi koşu. yedi tay e, yarışa kayıtlı. Baktığımızda da e, burada e, son yarışlarını birlikte koşan iki numaralı Victory Weapon'ın kazandığı yarışta üç numaralı Zulomon ikinci, yedi numaralı Kaptan Amerika üçüncü ve dört numaralı Çakırlar da altıncı olmuştu o yarışta. Yine startta kalmıştı biraz. E, ama kilo olarak baktığımızda bugün için dengeler e, çok değişti. Yani Victory Weapon bugün için dört buçuk kilo daha fazla koşacak. yedi numaralı Kaptan Amerika ise beş kilo daha eksik koşacak. Dolayısıyla oldukça e, avantajlı olduğunu düşünüyorum. Harun Kılıçarslan idaresindeki yedi numaralı Kaptan Amerika bugün e, önceliğim olacak. Sonraki rakipleri bir numaralı Birol Bey Cem Altun ile ve tabii Victory Weapon'ı yazmadan da olmaz. Yani altmış iki buçuk kilo diye ben üçüncü tercihime yazdım. E, oldukça ağır bir kilo taylar için. E, üçüncü tercihimde yine önereceğim. E, sıralamam yedi, bir ve iki altıncı koşu için. yedinci koşuda dört ve yukarı yaşlı Arap atları bin dört yüz metre çim pistte koşacak. Şartlı beş koşuda e, altı at yarışa kayıtlı. Değerlendirmeme geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olun ve lütfen e, beğeni tuşunu da tıklamayı ihmal etmeyin. Hatırlatması yapmak istiyorum. yedinci koşuda da üç at yazdım değerlendirmeme. E, baktığımızda zaten bir numara ve iki numara özellikle rakiplerinden bir iki adım önde handikap olarak koştuğu koşulardaki e, dereceleri, performansları açısından e, önceliğim iki numaralı Başar, Akın Sözenli iki numaralı Başar yarışı kazanmasını bekliyorum. Alderamin tabii çok tecrübeli, e, çok zorlu gruplarda koştu. Ama şu ana kadar yani uzun zamandır da kazanamıyor. Bilmiyorum, bugün için Vedat Abiş de kazanabilir bir numaralı Alderamin. Son olarak da e, sürpriz önereceğim bir safkan var. beş numaralı Özyel. Mehmet Nuri Sunkar'la e, bugün için e, yine şablonuma yazdığım safkan oldu. Hani e, genelde bekleme yapıyor ama e, önde kabul ederse e, Mehmet Nuri Sunkar'la bir beyaz bayrak ayna yapma ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Yazmanızı öneririm beş numarayı. Sıralamamda iki, bir ve beş oldu yedinci koşu için. sekizinci koşu üç yaşlı Arap taylarının bin altı yüz metre çim pistteki maiden koşusu.
İlk birinciliği için mücadele verecek sekiz tay, yedi numarada ilk kez koşacak. Hepsinin ayaklarının düz basmasını temenni ediyorum. dört tayı eşit şanslı olarak görüyorum. İlki Mehmet Salih Çelik idaresindeki üç numaralı Memo Katı önceliğim. Sonra sekiz numaralı Smelgör, özellikle son iki çim yarışı çok tatminkar. bin dört yüz metreyi bir otuz dört bir otuz beşin içinde koştu son iki çim yarışında. Bugün için Serkan Yıldız da meydana veda edebilir sekiz numara. Sonra beş numaralı Elif Nurgül, o da e, meydanda çok fazla kaldı. Sürekli <clears throat> favori olarak koşmasına rağmen henüz daha e, meydandan çıkamadı. Bugün Aziz Akdemir'le yine yazacağız. Son olarak da son yarışını ölçü almadığım altı numaralı Fidan Kızı da son tercihime yazdım. Sıralamam üç, sekiz, beş ve altı oldu sekizinci koşu için. Ankara yetmiş beşinci Yıl Hipodromu'nda günün ve sezonun son koşusu dokuzuncu koşu saat on yedide başlayacak. dört ve yukarı yaşlı Arap atları bin iki yüz metre çim pistte koşacak. Handikap on, on beş koşu. on iki at yarışa kayıtlı, dört atı yazdım şablonuma. İlki Kaysbert temsilcisi beş numaralı Özmeriç Kızı Vedat Abiş'le sezonu sonlandırabilir ki özellikle son iki yarışı da çok iyi. beş numaralı Özmeriç kazanmaya çok yakın. Ama son ayak ve e, her an ters bir atta gelebilir. E, yanına rakip yazdım. Bunların ilki iki numaralı Hayırlı Kız. Eğer tek atmayacaksanız burada bir atı muhakkak Hayırlı Kız'ı yazın derim. Sonra altı numaralı Gülallar. Buranın sürprizini yapabilir. Yine sürpriz yazmak isteyenlere önereceğim safkan altı numara. Son olarak da Hattat, sevdiğim bir safkan, bugün bin iki yüz metre kısalan mesafede yine buranın sürprizini yapabilir. Son tercihime yazmış olsam da çok şanslı görüyorum. E, sıralamamda beş, iki, altı ve dört oldu dokuzuncu koşuda. Burada e, tabela bahis var. sekiz numaralı Ağca Bey'i de e, tabela bahisinize yazmanızı öneririm. İkinciliğe olabilir, dördüncülüğe olabilir. Fazla at yazdığınız yere muhakkak sekizi de bahisinize yazın derim. E, altılı şablonumda beş, iki, altı ve dört olacak arkadaşlar. E, tahminlerim de bitti. Bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere.